Bir ıslıkta sen, bir ıslıkta sen çal. Bir ıslıkta sen çal, bir ıslıkta sen.
Buna güzel Marmaris'te Bir sözüm var. Bir ahdim var. Bu güzel ülkede bir çocuk bile yatağa aç girmeyecek. Bir sözüm var. Bir ahdim var. Bu ülkede hiçbir gencimizin umutları yok olmayacak. Umutlarını yok edenlerden de hesap soracağım. Bir sözüm var. Bu ülkede hiç kimsenin telefonları, hiç kimsenin özel yaşamı gözaltına alınmayacak, sorgulanmayacak, yasa dışı dinlenmeyecek. Bunun da sözünü veriyorum. Gençler meraklanmasınlar. Önce onların askerlik sürelerini 15 aydan 9 aya indireceğiz. Sonra 9 aydan 6 aya indireceğiz. İtiraz ettiler. Dediler ki 15 aydan 9 aya indiriyorsun. Peki memleketi kim savunacak? Kim savunacak memleketi? Aklına geliyor birdenbire garibanın, vatandaşın askerlik süresi, oğlunun askerlik süresi düşünce memleketi kim savunacak? Kendi oğlu 21 gün yaparken aklına geldi mi? Bunlar iki yüzlü politika izliyorlar. Unutmayın, iki yüzlü. Yurttaşa gelince başka, kendilerine gelince başka. Hani klasik bir laf var ya, vatandaşa gelince diliman, köşeyi dönünce hanamam. Hepsi köşeyi döndüler. 6 Mayıs'ı unutmadık. Gencecik fidanlarımız idam edildi. Hatırlıyorsunuz Deniz Gezmiş ve arkadaşlarını. Daha sonraki dönemleri de hatırlıyorsunuz. 16 yaşındaki çocuğun yaşını büyütüp 18 dediler ve idam ettiler. 18 yaşına gelince idam etmesini bilirsin. Peki kardeşim, üniversitede okuyor. Niye bırakmıyorsun üniversitenin yönetiminde söz sahibi olsun? İdama gelince evet, yönetime gelince hayır. Tam tersini yapacağız. Onlar bizim geleceğimiz. Önce üniversiteleri yönetecekler onlar. Biliyorsunuz, getirildi başa, sen sınav yap diye, sınavı nasıl yaptığınızı gördünüz.
Eğer bir sınavı yapamayanlar, bir sınavı yaparken yüzüne gözüne bulaştıranlar bu ülkeyi yönetemezler. Önce bu gerçeği teslim etmemiz lazım. Ülkeyi yönetemeyenlerin yaptıklarıdır bu. Biz insanımızı seviyoruz.
Al sen de ver. Sen de ver kızım. Ver kızım. Evet. Şahin, Emrah, Emrah sende. Emrah orası sende.
Arkadaşlar şöyle bir geçin. Boşaltalım, şöyle bir boşaltalım arkadaşlar. Şöyle bir boşaltalım. Herkes aşağı insin arkadaşlar.
Lütfen boşalt.
Aşağı inelim arkadaşlar. Aşağıdan çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıya. Aşağıya arkadaşlar.
Gel gel. Gel şöyle. Gel şöyle gel.
Önünü açın. Arkadaşlar.
Biraz daha yana.
Abi şu elini çeker misin? Tabii. Efendim? Alo.